Ahiret alemine yolcu eyleyeceğimiz merhum Gazi Rahmi abimize bütün haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Bugün hayata gözlerini yuman Kıbrıs Gazisi Rahmi Demirci, protokolün katılımıyla kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Helal ettiniz mi? Helal olsun. Cenab-ı Allah kardeşimizden, sizlerden, bizlerden ve bütün ehli imandan razı olsun.
Çiftlikköy Uhud Camii'nde kılınan cenaze namazına Vali Muammer Erol ve Çiftlikköy Kaymakamı Ömer Bilgin başta olmak üzere belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri ve kurum müdürleri katıldı.
Allah için namaza, Resulullah için duaya, meyyit ve tüm merhumlar için duaya, her kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Kıbrıs Gazisi Rahmi Demirci, cenaze namazının ardından protokolün de katılımıyla Çiftlikköy mezarlığına defnedildi.